Let's go. Make no excuses now. I'm talking here and now. I'm talking here and now. Let's go. Your time is running out.
Ama bugün de seni biraz yoracağım. Çünkü çok gezdireceğim.
Olsun, güzel güzel yorulma.
Tatlı yorgunluk.
Kesinlikle bayan için
Aynen öyle. Şey, Karibu'da e, bu ay böyle bir şey var. Böyle açıyoruz. Etiket listemizi gösteriyoruz. O zaman kahvelerimiz geliyor. O yüzden sana kahve ısmarladım.
Ah süper.
<laughs> Yorgunluk kahvesi.
Çok güzel oldu.
Soğuk bu da.
Çok
<laughs> Mağazaları dolaşacağız ama öyle boş boş dolaşmayacağız. Hediye çeklerimiz var. Sana onları takdim edeceğim. İlla bugün harcamak zorunda değilsin. Canın ne zaman isterse. Bugün daha çok işte hani e, kıyafet işiyle bir başlayalım. İşte renkler, modeller, işte tenin, gözün, kaşın buna uygun. E, işte neler öneririm, kesim olarak neler öneririz. Onları biraz konuşacağız. O yüzden önce kıyafet kısmıyla başlayalım.
Tamam.
Sonra kahvemizi içtikten sonra yukarı çıkıp başlayalım.
Başlayalım.
Palladium biraz büyük. O yüzden biraz tabana kuvvet durumumuz olacak.
Evet.
Ama mağazalar da büyük. O da güzel bir şey. Çok fazla ürün var. Ayrıca bence bu, bugün şey de güzel olacak. Yeni sezon ürünleri de biraz gelmiş. Şimdi bu geçen ay, daha doğrusu Shopping Fest boyunca en çok etiketlemeyi yaptığın için hani böyle bir şey yapıyoruz şimdi. Ne bu azmin sırrını öğrenebilir miyim? Mesela etiketin nesini sevdin, kolay, çok mu kolay geldi?
Evet, o. Bir kere etiketin en çok sevdiğim şey şu oldu. Bir, arayüzleri çok rahattı. Gerçekten çok rahattı. Şimdi e,
Peki şey mi mesela daha çok sen sadece etiketlemeyi mi kullanıyorsun yoksa onun bu hani karşılaştır, işte fikir sor, yorum yap falan gibi şeyleri var.
karşılaştır yanlış hatırlamıyorsam iki sefer kullandım. Çünkü farkında olmadan etiketlediğim iki firmanın elbisesini de çok beğenmiştim.
Hmm.
Yani o şey olarak etiketledim.
Hangisi o?
Evet, ha- hangisi olsun vesaire olsun diye.
Evet.
Bir de Keith'te
Evet. Nereden geldik. Burayı çok seviyorum ya, rengarenk.
Ben de çok seviyorum.
Hem rengarenk hem çok ekonomik. Hem her zaman bir şey bulabiliyorum.
Evet, kesinlikle. Ben bunları çok seviyorum mesela.
Çok güzel.
Çok rahat.
Evet, tam yaz çantası. Yaz çantası. Şimdi sen zaten ayakkabı çılgınısın.
Evet,
Benim sana hani şöyle giy böyle giy tavsiyem yok.
ya ayakkabılarda şeyi biliyorum yani bir rahat hissedeceğim, iki şık hissedeceğim her şeyi giyebiliyorum.
Pırıl her şey. Tamam. Sadece tek tavsiyem mesela sen pudra nude çok belki sevmiyorsun ama ayakkabıda da onun şöyle bir güzelliği var. Bacak boyunu inanılmaz uzun gösteriyor.
Hmm, bunu bildiğim iyi oldu.
Ee, evet yani böyle mesela işte mini elbiseler, mini şortlar vesaire giydiğin zaman üzerindeki ne olursa olsun ayağına nude bir ayakkabı, işte dolgu topuk, topuklu nude giydiğin zaman hani bacak boyun daha da uzun görünecektir.
Gayet uygun gösteriyor.
O yüzden ayakkabıda hep onu çok tavsiye ediyorum. <laughs> Evet.
Ben böyle eğlenceli şeyleri de seviyorum.
Bence çok güzel. Bu çok güzel. Şu çok güzel.
Şu takım çok hoşuma gitti.
Evet.
Çok şık. Beyaz bir elbiseyle ya da kırmızı ya da pembe.
Evet.
İçindeki her elbiseyle uygun şıklıklar.
Olur. Aynen.
O yüzden ayakkabı ile ilgili olarak hani sana çok söyleyeceğim şey yok. Bir tek o. Ee, senin zaten bileklerin ince. O yüzden bilekten bantlı böyle şeyler çok rahat giyebilirsin.
Çok da keyif alarak giyiyorum. Yani bilekten.
Süper.
Caliente es tu amor, caliente es tu amor. Yo quiero soñar contigo, mi amor. Caliente es tu amor, caliente es tu amor. Yo quiero soñar contigo.
Bunlar da, bu da çok güzel.
Yalnız onun şu rengini beğendim ben de.
Ay evet, o daha o daha güzel.
Çok şık durmuş bu rengiyle birlikte.
Kesinlikle. Çok güzel. Evet, buyurun favorilerimiz.
Evet. <laughs> Favorilerimiz. Bunlar, evet bunlar etiketlenmeli.
Etiketleyelim mi?
Soñar contigo, mi amor. Caliente es tu amor, caliente es tu amor. Yo quiero soñar contigo, mi amor.
Süper.
Benim resmi vardı ama ben yine de resim ekledim.
Ben de.
Çok güzel.
Yine de o dekupe resimlerini seviyorum etiketin. Böyle çok ayan beyan belli oluyor ya o zaman rengi, işte formu falan.
Evet.